Bizans İmparatorluğu tarafından 550'lerde yaptırılan Yerebatan Sarnıcı, suyun içinden yükselen ve sayısız gibi görülen mermer sütunlar sebebiyle halk arasında Yerebatan Sarayı olarak da isimlendirilmiştir. Sarnıcın bulunduğu yerde daha önce bir bazilika bulunduğundan burası aynı zamanda Bazilika Sarnıcı olarak da anılmaktadır. Toplamda 9800 metrekarelik bir alanı kapsayan Yerebatan Sarnıcı 140 metreye 70 metre şeklinde dikdörtgen bir plana sahiptir. Yaklaşık 100 bin ton su depolama kapasitesine sahip olan Yerebatan Sarnıcı'na 52 basamaklı taş bir merdivenle inilmektedir.